Biz uluhiyet tevhidi dediğimizde bu ilah kelimesinden gelen bir kelime. Manası dedik ilah olarak Allah'ı birlemek. Yani kulun kendi fiillerinde, kendi ibadetlerinde, eylemlerinde Allah'ı birlemesi demektir. Uluhiyet tevhidini anlayabilmemiz için önce ilah kavramını anlamamız lazım. Yani Arapça bir kelime olan ilah kavramını önce anlamamız lazım. İlah ne demektir Arap lügatında veya İslam şeriatında? En başta ilahın birinci manası kitapta da yazdığı gibi kendisine ibadet edilen Allah demektir. Kendisine ibadet edilen Allah demektir. Bunun Arapçası nedir? Ma'bud demektir. İbadet edilen Allah, ma'bud olan Allah demektir. Peki bunun delili ne? Yani ilah kendisine ibadet edilen anlamındadır. Bir tanesi kitabımızda mevcut. O da Meryem suresi seksen bir ve seksen ikinci ayeti kerimeler. Allah bu ayetlerde müşrikler için diyor ki: وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا. Onlar kendilerine bir güç ve izzet kaynağı olması için Allah'ın dışında ilahlar edindiler. Kella seyekfurûne bi'ibadetihim ve yekûnûne aleyhim dıdda. Onlar kıyamet gününde onların yaptıkları ibadetleri inkar edecekler ve onların zıddına olacaklar. Yani onlara düşman olacak, onların karşısında duracaklar diyor Allah. Nereden çıkardık? Bakın önümüzdeki kitapta ayetin tercümesine bakarsanız siyahla karalanmış yerler dikkatinizi çekecek. Allah birinci ayette dedi ki onlar Allah'tan başka ilahlar edindiler. İkinci ayeti kerimede ise dedi ki o ilahlar onların ibadetlerini reddedecek. Demedi o ilahlar onların ilah edinmesini reddedecek. Dedi ki o ilahlar onların ibadetlerini reddedecek. Demek ki sen kime ibadet ediyor, kime kulluk yapıyorsan senin ilahın Allah Azze ve Celle'nin yanında odur. Bir ayet-i kerime daha, o da Araf suresi elli dokuzuncu ayet-i kerime. Aslında bu Araf suresinde peygamberlerin kıssasını anlatırken Allah bütün peygamberlerin kavimlerine ortak çağrısıdır bu ayet-i kerime. Ya kavmi i'budullaha ma lekum min ilahin gayruhu. Ey kavmim, Allah'a ibadet ediniz. Sizin için Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur diyor Allah. Peki ayetin bizim konumuza delaleti nedir? Şudur. Peygamberler kavimlerine ey kavmim Allah'a ibadet ediniz dedikten sonra şöyle söylemeleri gerekirdi. Sizin için Allah'ın dışında ibadet edilecek bir varlık yoktur demeleri gerekirdi. Ama peygamberler ne diyorlar? Allah'a ibadet edin, sizin için Allah'tan başka bir ilah yoktur diyorlar. Yani biz buradan anlıyoruz ki ilah, Kur'an-ı Kerim'in ıstılahında, Arap lügatında kendisine ibadet edilen, kendisine kulluk edilen anlamına geliyor. Bu birinci anlamı.
İlahın, ma'bud anlamı. İkinci anlamı nedir peki ilahın? İlah demek Arap lügatında ikinci anlamı gönüllerin kendisine özlem duyduğu, gönüllerin kendisine istek duyduğu, kendisine şevk duyduğu şey demektir. Bu da neyle mümkündür? Aslında ikinci sırada ve dördüncü sırada olanı birbirine birleştirin. Bu ikisi tek bir madde, ayrı ayrı yazılmış ama bu ikisi tek bir madde. İkinci maddeyle dördüncü maddeyi birleştirin. Sevgiyle ibadet edilen Allah demektir ilah. Sevgiyle ibadet edilen, sevgiyle kulluk edilen varlık demektir. Araplar bir annenin çocuğuna olan şefkatini ve sevgisini ifade ederken bu kelimenin de köklerinden olan velihe kelimesini kullanıyorlar. Velihetil ummu ila tiflihi. Anne çocuğuna şefkatle çocuğuna eğildi. Anne çocuğuna sevgiyle eğildi demek istiyorlar. Çünkü ilahın içerisinde sevgi manası vardır. Sen kime onu severek, saygı duyarak, ona kavuşmayı umarak, onu özleyerek kulluk yaparsan senin ilahın da o olmuş oluyor. İlahın bir manası da budur. Kendisine sevgiyle ibadet edilen, gönüllerin kendisine özlem duyduğu. Peki Allah'ın hangi ismi bunu karşılıyor? Allah'ın güzel isim, isimlerinden hangisi bunu karşılıyor? El-Vedud. El-Vedud ne demektir? Seven ve sevilen Allah demektir. Hem kullarını seven hem de kulları tarafından sevilen Allah demektir. İsmi El-Vedud'tur. Üç, akılların kendisinde hayrete düştüğü varlığa Araplar ilah, ilah diyorlar. Mesela sen bir varlığın yaptıklarını izlediğin zaman, seyrettiğin zaman eğer böyle hani çok şaşırıyorsan, vay be diyorsan bu senin aklının hayrete düştüğünü gösterir. Şaşkınlık içerisinde olduğunu olduğunu gösterir. Kişi de Allah'ın yarattıklarına, Allah'ın eserlerine baktığı zaman Subhanallah demekten kendini alıkoyamıyor. Şu gökler, şu yerler, şu okyanuslar, şu denizler, şu sayısını bilemediğimiz değişik değişik varlıklar, bunların arasındaki nizam, buna baktığımız zaman ne diyoruz? Subhane Rabbina. Bizim Rabbimiz bütün eksikliklerden münezzehtir diyoruz. Ne kadar güzel yaratmış Allah Azze ve Celle diyoruz. Bu bizi hayrete düşüren duygu var ya, işte o karşımızdakini ilah yapan duygudur. Yani sen onun eserlerine baktığın zaman şaşırıyorsan, onu bütün eksikliklerden münezzeh görüyorsan, bu senin onu ilah edindiğin anlamına gelir. Dördüncü anlamı ise koruyan, kendisine sığınılan ve kendisine sığınanları muhafaza eden, koruyan Allah demektir. Bu Allah'ın sıfatlarından bir tanesidir. Mü'minun suresinde Allah azze ve Celle diyor ki, rakamını da söyleyeyim ayet-i kerimenin seksen sekizinci ayet-i kerime. Müşriklere sormamızı istiyor. Peygamberin müşriklere sormasını istiyor. Kul men biyedihi melekutu kulli şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyh De ki kimdir her şeyin mülkünü ve melekutunu elinde bulunduran Allah? O Allah istediğini koruması altına alır ama Allah'a karşı kimse kimseyi koruması altına alamaz. Yani Allah birine azap etmeyi dilediğinde, birini kahretmeyi dilediğinde hiçbir güç Allah'ın dilemesinin karşısında duramaz. Ama Allah birini kendi koruması altına almak istediğinde de hiçbir güç Allah'ın koruması altına aldığına zarar veremez. İlah kendisine sığınılan ve kendisine sığınanları koruması altına alan varlığın ismidir diyelim. Bir manası daha, bu da beş, beşinci manası oldu. Yüce olan, yüce ve yüksek, yüksek olan. Bu da ilah kelimesinin köklerinden olan lahe fiilinin Arap lügatındaki manasıdır. Mesela Araplar lahe tayru dediklerinde yani kuş yükseldi, kuş yüceldi, yükseklere doğru uçtu anlamında kullanıyorlar. Allah hem zatıyla en yüce olandır, hem de sıfatları ile Allah azze ve celle en yüce olandır. Zatıyla en yücedir. Çünkü semanın üzerinde arşına istiva etmiş, bütün kullarından üsttedir. Ayrıca Allah el-Ali'dir. Yani bütün üstünlük sıfatlarını kendinde bulunduran ilahtır. Bu da onun ilah olmasının bir gereğidir. Burada olmayan bir tane daha ekleyelim, biz yazalım buraya. O da altıncısı olmuş olsun. Otorite ve hakimiyet sahibi olan Allah demektir. Otorite ve hakimiyet sahibi olan varlık demektir. Otorite ve hakimiyet sahibi olan varlık demektir. Yani bir varlık eğer diğer varlıkların üzerinde tam bir otoriteye sahipse, tam bir güce, kuvvete, nüfuza sahip ise eğer, o Arap lügatında ona ne denir? Ona ilah denir. Allah azze ve celle de bütün varlığın üzerinde tam yetkiye ve tam otoriteye sahip olduğundan dolayı bütün alemlerin ilahı, alemlerin Rabbi olan Allah'tır diyebiliriz. Bu ilahın e, manaları, kısaca ilahın manalarıdır diyebiliriz. Burada saydıklarımızdan hangisini sen bir varlığa verirsen, ister bu varlığa ilah de, ister bu varlığa ilah deme, sen o varlığı kendine ilah edinmiş olursun. Yani istersen bu benim ilahımdır demiş ol, istersen hiç böyle bir lafzı hayatında kullanmamış ol. Ama sen ilahın kendisiyle ilah olmuş olduğu manaları eğer bir varlığa verirsen sen onu kendine ilah edinmişsin. İşte bu anlamlarda ne yapacağız? Uluhiyet tevhidi, Allah'ı birleyeceğiz. Hiçbir varlığın Allah'la beraber bu anlamlarda bir payının olmadığına itikad edeceğiz. Amel olarak da amellerimizi buna göre yaşayacağız. Bunun adı nedir? Bunun adı uluhiyet tevhididir.